Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle önümde kumkuat, kamkat ya da kumkat, adı çok değişik telaffuz edilebiliyor. Bir narenciye çeşidine karşınızdayım. Anavatanı Çin yazıyordu internette. Sanırım birçok ülkede yetişen bir narenciye ve kabuğunla yenilebilen tek e, turunçgil olduğu yazıyordu. Çok e, şifa kaynağı olan bir turunçgil arkadaşlar. Okudum biraz, baktım. Antioksidan içerdiğini ve inanılmaz içinde vitaminler olduğunu okudum. Siz de bir ara göz atarsınız internetten. Güzel bir reçelini yapacağım kumkuatın. Önden böyle bir yıkadım. Şimdi ayıklayacağım. Hiç, hiçbir şekilde delmiyorum ya da kesmiyorum. Olduğu gibi içinde kalacak. Sadece bu kafa kısımlarını alacağım. Ve şöyle bir buçuk iki litre kadar suyum var. Suyuma koyup on on beş dakika kadar göz kararında haşlayacağım. Fazla haşlamamaya dikkat edeceğim. Çünkü çok çabuk dağılabilir. Size şimdiden keyifli izlemeler. Şöyle güzelce kafalarını alıyorum, sap kısmını alıyorum. Çok derine girmeden, çok ortadan bölmeden, kesmeden, parçalamadan bir bütün olarak tenceremi ateşe koydum. Güzelce şimdi kaynayacak. Kaynadıktan sonra içine atıp başka hiçbir şey koymadan bir on on beş dakika kadar, fazla da olmasın, dediğim gibi az önce parçalanabilir. Güzelce haşlayıp kenara alıp soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra güzel bir şerbet yapacağız. Güzel bir ravak ve içine güzelce yerleştirip pişireceğiz.
Evet, şöyle güzelce ılındı ve yumuşadılar. Çok fazla haşlamıyoruz dediğim gibi, yoksa parçalanabilirler. Şimdi güzel bir şerbet hazırlayacağız. Tenceremi alıyorum. Yarım kilo kadar dediğim gibi kumkuatım vardı. Yarım kilo kadar toz şekerimi koyuyorum. Ve yarım kilo kadar da suyumu koyuyorum ve altını açıyorum ateşimin. Şöyle limonumu birkaç damla olacak kadar sıkıyorum. Ve iki üç tane şöyle karanfili. Eridiğinde şeker ve kaynamaya başladığında karanfilleri çıkaracağız. Zarar vermeden güzel bir şekilde içine katıyoruz.
Evet, güzelce kumkuatlarımızı içine kattık. Üstünü kapatmadan altını kısarak pişirmeye alıyoruz. Ağır ağır pişmeli, asla hızlı değil. Kıvamını göstermek istedim size. Şöyle çok güzel bir kıvam oluyor. Tam kırk dakika kadar pişti. Arada bir köpüklerini aldım arkadaşlar. Ee, tabii siz ocağınıza göre e, onu ayarlarsınız yine. Benim e, ocağımda kırk dakika kadar sürdü ve soğuttum güzelce. Ama hakikaten çok güzel. Tadı, kokusu inanılmaz. Tüm evi zaten sarıyor pişerken. Mutlaka denemelisiniz. E, beğeneceğinize eminim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinizin emeklerine sağlık.